Merhaba arkadaşlar, İngilizce dersi gün 10. Yöntem komutan er, öğretmen Mars Seydakhmatov. Direkt derse geçiyoruz. Bugün bathroom, banyoda çalışma yapacağız. Siz tabii komutan er yöntemini kullanarak her gün bathroom'a giderken "I go to bathroom" diye dile getiriyorsunuz her seferinde. Evet. Burada bazı cümleler tekrar olacak, pekiştirme olacak, bazıları yeni olacak. Devam ediyoruz. Kapıya geldik. I open the door. Ben açtım kapıyı. Güzel. Sonra I enter the bathroom. Ben girdim bathroom'a, banyoya. Bu resimde terlemiş beyefendiyi görüyorsanız anladınız değil mi? Enter, enterlemiş demiştik ya. Bağlantı kurarken burada işte enter. Yani enterlemiş çocuğu ilk olarak içeri alacaklar. Enterlemiş çocuk içeri ilk olarak girecek demiştik. Ondan dolayı enter girmek diye bağlamıştık. Hatırlatmak için tekrar söyledim. Devam ediyoruz. Ondan sonra I, ben, turn on the light. Ben açıyorum ışıkları. Açıyorum derken turn çevirmek, döndürmek demiştik. On rejim böyle döndüre, yani turn yaparak on rejimine getirmek. Burada da tabi off kapatılmış rejimidir. Evet, ışıkları açtık. Devam ediyoruz. Sonraki hareketimiz I turn on yine the ventilation system. Ventilation system ventilasyon sistemi demek. Bazen kısaltıp böyle ven sistemde diyorlar. Evet arkadaşlar, ventilation sistemin bağlantısını yapmıyoruz çünkü Türkçe ile hemen hemen aynı. Evet, burada sonraki yapacağımız faaliyet I put, pardon, I put on my slippers. Ben giyiyorum terliklerimi. Yani put on giyiyorum derken put yerleştiriyorum, on üzerine. Neyin üzerineydi? Vücudumun, değil mi? Burada normalde ondan sonra my body var. Benim vücudum. Ama tabii biz onu demiyoruz. Çünkü Türkçe'de de ben giydim diyoruz. Yani ben vücudumun üzerine giydim demiyoruz. Evet, konuşma sırasında. Ondan dolayı ben yerleştirdim üzerime benim terliklerimi, slippers. Slippers tabii yeni kelime. Sonundaki S harfi çoğunluk eki. Görüyorsunuz burada iki tane. Tabii resimde 3 ama biz onun ilk olduğunu biliyoruz. Slippers. Şimdi slippers kelimesini nasıl bağlantı kuracağız? Ona bir gelelim, böyle bakalım. Evet arkadaşlar. Şu slippery demek bu sıfat, adjective. Yani kaygan, nasıl bir yer? Kaygan, slippery diyoruz. Ama slip dersek sadece 4 harf. Bu eylemi, yani kayarak düşmek, slip. Tamam mı? Şimdi tabii bu iki kelime de bizim için yeni oluyor. Yani slippers gibi aynı. Ondan dolayı şu kelimeye gelelim. Sleep. Biraz uzatacağız. Sleep. Uyumak demek. Bunu hemen hemen herkes biliyordur. Ben bu kelimeye bağlamıştım. Bağlayınca ne çıktı ortaya bakalım. Slippers, yani slippers terlikleri giymezsek bathroom'a girince, banyoya girince ve yerde slippery ise, kaygan ise tabi Allah korusun slip olup düşersek, yani sleep olma ihtimalimiz çok. Yani kaybedip bilincimizi uyuyabiliriz anlamında. Evet. İşte böylece bu bağlantı yapıldı. Bu bağlantı inşallah işinizi görecektir ama siz daha iyisini bulabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi put on yaptık. Yani içeri girdik. Giydik terlikleri, değil mi? Slippers'ti. Put on yaptık. Sonraki hareket I close the door.
Ben kapatıyorum kapıyı. Evet arkadaşlar, tekrar söylemek istiyorum da biz bütün şimdi present simple, yani geniş zaman eylemlerde kullanıyoruz ama şimdiki zaman gibi çeviriyoruz. Ben ilk başta demiştim. Şimdilik sadece geniş zaman kullanacağız. Ama şimdiki zaman gibi çevireceğiz. Diğer zamanları sonradan göreceğiz inşallah. Evet arkadaşlar. Bu bizim işimizi kolaylaştırır yani. Kafa karışıklığı olmaması için. Do'yu hatırlarınızda biliyorsunuz değil mi? Yani do, re, mi, fa, sol, la, si diye bağlamıştık. Close zaten kılavuz demiştik. Kılavuzu var kapatmanın. Neden? Çünkü açmak kolay, kapatmak her zaman zor. Bir kılavuz olması lazım. Konuyu bile açarsanız kapatmak zordur yani kılavuzunu bilmezseniz. Evet, sonraki yapacağımız iş tabi I wash. Wash yıkamak. My hands, benim ellerimi. Tekrar S var burada, çoğunluk eki. Hands olsa bir tane el olur. And ve face, yüzümü. And ve demek. Tamam mı? Ve. Evet arkadaşlar. Şimdi diyelim ki bu kelimeler bizim için yeni. Wash'u söylemiştim aslında. Hatırlıyorsunuz. Böyle musluk açınca sudan ses gelir. Wash, wash, wash gibi. Yani yıka yıka diyor gibi oluyor. My'ı zaten biliyorsunuz. Benim demek. Yani şu I böyle yazar. Türkçe yazarsak böyle olur değil mi? Ve buraya M harfi eklersek my olur yani. Evet, bu kadar kolay yani. Türkçe yazılışını hatırlamakta fayda var. İngilizce'de bu my çok önemlidir. Bunu kullanmanızı tavsiye ederim çünkü yani bunu demezseniz sanki kendinizin değil başkalarının elini yüzünü yıkıyor gibi anlaşılabilir. Evet arkadaşlar, şimdi hands dedik. Bir tane hand olur. Bunun bağlantısı nasıl olur? Bu da kolay. Bakalım. Şurada second hand diye bir şey var. Yani second ikinci demek, hand el demek. İkinci el mal yani şurada görüyorsunuz. İkinci el mal dükkanları var. Onu da bağladık. Tekrar gelelim. Face. Face yüz demek. Bu daha kolay. Yani Facebook'taki face var ya, face, book kitap demek. Yani yüzlerin kitabı oluyor. Bütün face'leri, yüzleri topluyor. İşte orada resimler, başka şeyler. Evet, böylece kısa ve hızlı bağlantılar yaptık değil mi? Önemli olan nedir? Her seferinde elimizi, yüzümüzü yıkarken I wash my hands and face diyebiliriz. Mesela banyo dışında, mutfakta sadece elimizi yıkarız. I wash my hands diyelim her seferinde yıkarken elimizi. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ondan sonraki yapılacak iş I brush my teeth. Ben brush fırçalıyorum benim Dişlerimi, teeth. Evet. Şimdi brush. Brush'a gelelim. Önce şu resme dikkat etseniz arkadaşlar, arkadaş aynı anda dişini fırçalıyor ve saçını tarıyor yani. Fırçalıyor diyebiliriz. İngilizce olsa fırçala çünkü fırçayla. Evet, şimdi bunun bir arkadaşı var. Bu arkadaş ise her sabah geç kalkar, işe geç kalmamak için bu halde. Ve onu gören arkadaşı bir günü ona bunları diyor. Birader diyor, birader. Bu ne telaş? Önce dişini, sonra saçını brush. Evet, burada parantez içine aldım. Telaş, brush. Bu resmi hatırlarsanız telaşta olan arkadaşı aynı anda iki işi yapan ve brush. Bence bu bağlantı işinizi görür. Birader, bu ne telaş? Önce dişini, sonra saçını brush. Dedik. Sonrakiye bakıyoruz. Burada ne diyor? I brush my hair. Hair. Yani ben tarıyorum benim saçımı, hair. Benim tecrübemde çok öğrenci şu hair kelimesini akılda tutmakta bayağı zorlandığını fark etmiştim. İşte onun olmaması için biraz size uzun hikaye anlatacağım arkadaşlar, tamam mı? Şöyle gelelim. Şimdi iki tane dost var. Birisinin adı Bolt, ikincisi Kel. Evet, Bolt kelimesini Türkçe'ye çevirirsek kel olacak. Şimdi Bolt doğuştan Boltmuş yani. Çünkü annesi az bal yemiş ve dışarı çıkmadan az D vitamini almış. Böyle bu durum ortaya çıkmış. Tabi bu uydurma, Allah korusun kimse öyle bir şey yaşamasın. Bu kel arkadaş da sonradan adını kel olarak değiştirmiş. Normalde saçı olabilirmiş. Yani dostluk, kardeşliğini göstererek ben de hayatımın sonuna kadar böyle saçsız gezeceğimde söz vermiş. Ve Kel Avrupa Üniversitesi kazanıp oraya gidiyor. Bu Bolt da onu yolcu ediyor havalanında. Birkaç sene sonra Bolt arkadaş Kel'i ziyarete geliyor Avrupa'ya. Bir bakıyor Kel beyefendinin saçı bu kadar yani.
Hayranlar içinde bunu dile getiriyor. Bu ne hair? Hayırdır dear diyor. Şimdi burada arkadaşlar hair hayıra bağladım. Dear de İngilizceden değerli, sevgili anlamında. Bu ne hair? Hayırdır dear diyor. Evet. Ondan sonra tabii şoktan bu hale geliyor. Yine ayıklayıp duruyor tekrar tekrar. Bu ne hair? Hayırdır dear. Nefsim daraldı. Yetmiyor air diyor. Bir de air ekledik, tamam mı? Şimdi hair, hayır, air. Evet arkadaşlar, air'i bilmeyen varsa direkt gösteriyorum. Şurada Turkish Airlines'ta air var biliyorsunuz. Hava demek. Lines da hatlar demek. Oradan geliyor. Tamam mı? İnşallah arkadaşlar bu uzun hikaye sizin bu hair'i aklınızda tutman için yeterli diye düşünüyorum. Hair, tamam mı? H alırsak air oluyor. Buraya da Y eklersek hayırdır, hayır oluyor. Güzel. Peki şimdi I brush my teeth diyoruz ya. Yani teeth için ne diyebiliriz? Teeth bu dişler demek. Normalde burada S eklenmesi gerekiyor ya çoğunluğa eki. Normalde ama eklenmez bu. Çünkü bazı isimler vardır İngilizce'de S eklenmeden çoğunluk halindedir. Teeth işte çoğunluk hali. Şimdi anlatacağım. Bunun bağlantısını ben böyle yaptım. Teeth dizilmiş, diz, dizilmiş. Yani şu dizilmiş böyle duruyor ya. Yani en yakın bulabildiğim kelime bu oldu. Teeth dizilmiş bağlantı oldu. Mesela burada bakın iki tane i var. Yani İngilizce Türkçe olsa e olur. Bir tane olunca böyle o oluyor ama u olarak okuyor. Tuz, tuz diyor. Tuz, tuz, tamam mı? Şurada tuz var ya. Allah korusun yani bu ağrı girerse bir dişe yani tuzla çalkalarsanız geçer. Normalde ağrı girince bütün tizlere girmiyor ya aynı anda. Bir tane tuza şey yapar. İşte tuza bağlayınca hatırlarsınız ha, tuz bir taneydi. Tiz de çoğunluk haliydi diye hatırlayacaksınız inşallah. Evet arkadaşlar. I brush yani telaş halinde my teeth dizilmiş dişlerimi ve I brush my hair. Hair hayırdır birader gibi. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Ondan sonra banyoda, bathroom'da ne yaparız daha? Tabii I trim my nails.
Bu dünyada en uzun tırnakları olan adammış. Trim demek kesmek, tırnak kesmek yani trim, trim, tamam mı? Trim. Ben kesiyorum. Neyi benim? Nails, tırnaklarımı. Yine S çoğunluk eki. Bir tırnak olsa sadece nail olur. Trim'in bağlantısını şöyle yaptık. Bakın. Şöyle trim. Yani vertikal yazdım ya, şimdi böyle okursak trim olur. O da neymiş? Tırnağın raconunu iğne değil makas keser. Evet arkadaşlar, biraz acayip bağlantılar oluyor. Ama bulabildiğim ne varsa koydum. Siz daha iyisini bulabilirsiniz. Normalde ben trim'i Rusça'da şu şeye bağlamıştım şöyle. Yani trim'i böyle ayırmıştım. Tri Rusça'da 3 demek. Tri. M da месяц demek, ay demek. Yani bir ayda 3 kere tırnak alınca diye ona bağlamıştım. Ama Türkçesinde böyle oldu biraz. Yani tırnağın raconunu iğne değil makas keser, tamam mı? Trim. Bu işinizi görür diye inanıyorum. Evet arkadaşlar, sonra nail için ne bulduk? Nail. Nail için böyle alalım. Nail. Nails yani tabii çoğunluğu olduğunda. Şimdi diyelim ki uzunsa nail, nail yani tırnak, zarfı açmak kolay gelince mail, mail. Nail'i mail'e bağladık, tamam mı? Normalde zarfı mail gelince zarfı uzun tırnaklar nail'ler daha iyi açar anlamında. Evet, bu böyle bir bağlantı. Arkadaşlar tabii bu bağlantılar çok önemli. Çünkü bizim zamanımızı yani tasarruf ediyor. İkincisi Allah'ın izniyle hiç unutmamak şekilde, yani bu hatırlıyoruz ya, bağlantısını hatırlayınca biz hemen hatırlayacağız. Ha, trim şeydi ya diyeceğiz ya. Tırnak almak neydi? Tırnak kesmek trim ha. Tırnağın raconunu yine değil makas keser. Doğru ya. Nail yani mail gelince zarfı açmak için nail'di diyeceğiz mesela örneğin. Ama daha önemlisi, bunu cümleyi yaşatmak değil mi? Mesela biz tırnağı bir haftada bir kere alırsak, yani bunu her gün girince banyoya bir kere, yani içinizden en azından böyle dile getirmekte fayda var. Tırnağınızı alıyoruz gibi. I trim my nails diye bir kere söylersiniz, kaldı gitti yani. Yani günde 2-3 kere mesela da olabilir. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ondan sonra daha ne yapıyoruz? I take a bath. I take a bath. Bath demek banyo değil mi? Yani Take almak. Şöyle hatırlatayım. Bakın, I take a cake deyince ben cake alıyorum. İşte ben ilk defa bu cümleyi gördüğüm zaman şaşırmıştım. Yani take a bath. Yani bunu çıkartıp mı almak? Yani bath şu ya. Bunu mu çıkartıp almak? Yani aynı bunun gibi düşünmüştüm. Böyle mi yapmak lazım yani? Şöyle götürmek mi lazım diye. Ama sonra anladım ki bu a bath derken yani bunu kastetmiyormuş yani. Bu prosedürmüş yani. Ben banyo prosedürünü alıyorum anlamda. I take a bath. Yani aynı şey için de geçerli. Bakın, I take a shower demek a shower. Bu duş demek, duş. Yani ben duş alıyorum. Burada e var ya, çok önemli. Onu ihmal etmeyin. A shower olacak. Sonra a bath olacak. Bu çok önemli. Şimdi ikisini de prosedür. Mesela burada yazdım bakın. I take a shower demek yani bunları söküp almak değil. Duş prosedürünü almak anlamında. Tamam, prosedür. Türkçe'de prosedür alıyorum diyorlar ya işte. Take a shower. Yani bu prosedür a shower. Evet arkadaşlar. Güzel. Burada da hallettik diyebiliriz ama bağlantısını yapalım. Şimdi bath'ı biliyorsun zaten değil mi? Bath. Bus ayrıldığınız zaman şöyle şunu diyoruz. Yani normalde biz basınça bağlamıştık. Burada bakın bus'a da bağlayabilirsiniz. Otobüs ya. Şu şey otobüse benziyor yani normalde. Duruş hali. Evet arkadaşlar. Ama shower'ı nereye bağlarız? Shower. Shower ilk defa görüyorsanız duş ya bu. Shower, shower. Shower da kolay, böyle iki ayırdık mı? Show, er. Yani show yapan er böyle. Tamam mı? Er show yapıyor banyoda, yani duşta. Neden? Askere ilk geldi, spor çalışmaya başladı. Yani duşa girdi, aynaya bakarak kaslarını yani göstererek kendine kendi show yapıyor. Er, tamam mı? Shower. Evet, bir sonraki arkadaş. Ondan sonra ne yapıyoruz? I put on my robe. Put on neydi? Put on yerleştirmek üzerime, bedenimin değil mi? My robe. Şimdi bunu bir kere daha böyle göstermiş olayım. Eskiden neydi? Elbise yoktu giyilecek. Böyle üzerine atıyorlardı deriyi. Tamam, hemen üzerine. Ondan put yerleştirmek üzerine on oluyordu. Oradan geliyor demiştik. Evet arkadaşlar. Şimdi burada Robe dedik. Yani robe. Benim robe. Robe da işte cübbe. Yani derken banyo cübbesi. Robe. Biz şu banyo cübbesini giydiğimiz zaman kendimizi böyle robot gibi hissediyoruz. Rob, robot. Evet, bağladık. Güzel bağlantı değil mi? Rob, robot. Ve bu robun yani şöyle ipi var bağlayan, belden bağlıyor ya. Bakın şurada. Ona da rope diyoruz. Rope. Şimdi buradaki robe'un yani cübbenin B harfini aşağı doğru yazarsak çevirerek P oluyor ya. Robe, rob. İşte robe bu cübbe kendisi, rope da şu. Normalde bütün iplere rope deniliyor yani. Normalde rope. Evet, yeri gelmişken bunu da söylemiş olduk. Ondan sonra yapacağımız şey ne oluyor? I dry my hair. Ben kurutuyorum benim saçımı diyor. Dry kurutmak. Sadece saç değil yani. Bütün şeyler kurutmak dry olur. Tamam mı? Dry. Neden dry? Şu makineyi görüyorsunuz. Onu çalıştırdığınız zaman ne ses gelir? Tırrrr diyor böyle. Dırrrr. Evet. Peki Y nerede kalıyor? Y. Dry. Yani siz böyle tırrrr çalıştırırken şu kafanın etrafında o kadar sıcak oluşuyor ki sanki dry yaparken kendinizi Dubai'daymış gibi hissediyorsunuz. Yani dry Dubai. Yani saç kurutma makinesinden kaynaklanan sıcak anlamında. Evet, bunu Dubai'ye bağladık. Hem sesli bağlantı yaptık. Tırr, tamam mı böyle? Yani sunun şeyi vardı ya, wash diye, onun gibi. Evet, ondan sonraki saçımızı kuruttuk. Zaten hair hatırladınız değil mi? Hair'i biliyorsunuz. Hair saç demekti. Tabii bunu unutmak zor olur bence. Çünkü ben güzel bir size hikaye anlattım ya uzun uzun. Yani şurada görüyorsunuz. Adam ne kadar şaşırıp burada bayılmak üzere yüzünün rengi bile atmış. Yani bu ne hair? Hayırdır dir. Nefesim daraldı, yetmiyor air diye böyle air, hayır, hair diye 3 tane şeye bağladık. Evet, hatırlatmak maksadıyla tekrar gösterdim. Şimdi arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi saçımızı kuruttuktan sonra tabii kapıyı açarız. I open the door. Do, re, mi, fa, sol, la, si. Open, pen, kalem aldık, O harfi yazdık gibi. Kapıyı açtık. Evet. Sonra I turn off the light. Yani turn, döndürerek off rejimine getirdik. Kapattık ışığı. Tabi I turn off the ventilation system. Aynı şey. Ventilasyon sistemini kapattık. Ama tabi yani gerçekten ventilasyon sistemi sonradan kapatmakta fayda var. Duş yaptıysanız, I take a bath yaptıysanız, I take a shower yaptıysanız.
Evet, ondan sonra I take off my slippers. Take off çıkartmaktı. Hatırlıyorsun mu? Take almaktı. Off vücuttan sıyırmak demiştik ya, şöyle bakın. Ne yaptı bu? Take yaptı. Take. İki eliyle aldı. Sonra off yapıyor. Yani sıyırıyor denesin vücudundan. Evet. Çıkarttık. Neyi? Slippers'i. Slippers. Slip vardı ya, slip bağlamıştık. Hatırladınız mı? Uyuma gibi slip düşerse yere gibi. Ondan sonra tabii çıkıyoruz yani. I exit the bathroom. Ex, it, köpek demiştik yani, şu duruyor ya. Yani dışarı çıkan köpek artık eve gelmiyorsa o exit oluyor. Eski köpek yani. Evet, exit the bathroom. Tabii sonra I close the door. Kapattım kapıyı. Evet arkadaşlar. Şimdi burada tekrar üzerinde durmak istediğim komutan er yöntemi. Tamam mı? Komutan er yöntemini uygulamada lütfen ciddiyet gösterin. Biraz zamanınız varsa 2 dakika konuşacağım. İnşallah 10. dersi, yani 10. günü kapatıyoruz. Ve bu 10 gün içinde ne kadar çok İngilizce konuşabiliyorsunuz arkadaşlar. Ne kadar çok. Hemen hemen bütün odalarda. Hatta 9. derste sebeplerini de gördük yani sebeplerini. Mesela şurada var ya mesela. I go to bathroom diyorum. Neden gidiyorum? Mesela ben bunu söyleyebilirim. Şimdi şuradan göstereyim size. To wash my hands and face. Hatırlıyorsunuz değil mi? Şu I'yi alıyoruz. Yerine to koyuyoruz. Böyle. To wash my hands and face. Ben gidiyorum banyoya. Niçinmiş? Yıkamak için benim ellerimi, yüzümü mesela yani. İkisini birleştirdik mi bu sebep oldu değil mi? Evet arkadaşlar. Benim kursuma eskiden gelen öğrenciler derlerdi. Yani bayağı kurslara gidiyoruz, okulda öğreniyoruz ama bir türlü konuşamıyoruz diye. Hiç onların suçu değil, öğretmenlerin de suçu değil. Sadece onlar yapmadıkları bir iş, bu komutan er yöntemini yapmamaktı yani. Öğrendiğiniz şeyi yaşatmamaktı. İşte bu uygulama çok önemli olduğunu tekrar hatırlatmak için söylüyorum.
10 ders içinde bu kadar İngilizce konuşabilen birisi, hatta ilk derste konuşmaya başladık. Allah'ın izniyle 100 ders sonra ne kadar konuşabilir tahmin edebilirsiniz. Ondan dolayı lütfen komutan er yöntemini hayatınızın yani parçası yapın. Evet. Sizlere bunları demek istedim. Size başarılar. Sorular varsa comment kısmında paylaşabilirsiniz. Daha bir şey söylemek istiyorum. Yani gün içinde bu uygulama yaparken uygulamada kullandığınız cümleleri comment kısmına da yazabilirsiniz. Sadece kullandınız ya, onları yazın böyle. Bakmadan, hiçbir yere okumadan, aklınızdaki gibi. Başkaları da görmüş olur. Ben de görmüş olurum. Ha, uygulama güzel gidiyormuş. Yani sizin için de şey olur. Yazınca daha yazma şeyiniz pekişir. İşte comment kısmında yani mesela WhatsApp grup, başka şeylerde öğrencilerini rica ederdim her 15 dakika. Bazen her 30 dakika. Yani en azından bir cümleyi yazıp gönderin diye. Onlar yapıyordu. Ya bu hep böyle İngilizce canlı tutmak için güzel bir şeydi. Mesela I take a bath diye hatırladı, yazdı, gönderiyordu yani. Ve diğerleri de görüyordu. Hatırlıyordu. Onlar da yazmaya başlıyordu. Böyle canlı tutmak açısından bir iyi şeydi. Siz comment kısmında bunu yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, Allah razı olsun. Size başarılar diliyorum. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.